Bu bölümde kaplama nasıl eklenir bunu inceleyeceğiz. Şimdi burada hemen ne yapıyoruz? Bakın Material Editor'e geliyoruz ve kaplama ismindeki veneer'ımıza şöyle sağ tıklayıp New diyoruz. Ve yeni bir kaplama ekleyeceğimiz için öncelikli olarak benden bir kod istiyor. Kod ismi olarak Desita diyorum ve tanımlayıcı bir isim olarak da Desita kaplama diyorum. Ve ardından benden yoğunluk isteyecektir. Hemen yoğunluğuma gelip sıfır nokta beş diyorum. Ve bakın buralarda farklı kalınlıklar verebiliyorum. Buradan da hemen kalınlığımı gelip sıfır virgül beşten başlıyorum. Ve Enter'a bastıktan sonra diğer kalınlık değerlerimi de ne yapabiliyorum bakın. Buradan girebiliyorum. Bu kadar kalınlık değeri yeterli olacaktır. Apply diyorum ve Cancel deyip çıktıktan sonra tekrar bakın buraya geliyoruz. Ve şu an burada görmüş olduğunuz gibi editörde gözükmüyor. Buradan Desita kaplamaya tıklamamız yeterli olacaktır. Ve geldi bakın burada. Buna da apply dedikten sonra artık düzenleme işlemlerine geçebilirim. Desita'nın üzerine bir defa tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi buradan farklı kaplama renklerini seçerek daha önceden eklemiş olduklarımızı buradan ne yapabiliriz? Bizim kullanacak olduğumuz renklere göre kaplamalarımızı seçerek mobilya tasarımlarında farklı renkler ve farklı dokular kullanmış oluruz. Apply dediğimizde ve OK dediğimizde artık benim kendime özgü oluşturmuş olduğum bakın Desita kaplamam burada yer almakta. Bu kadar hızlı bir şekilde işlemlerimi yapıyorum. Bakın artıya bastığımda ise bunların ne kadar kaplama olduklarını da görebiliyorum. Sizler de dediğimiz gibi farklı renklerde kaplamalar, kenar bantları ve boyalar ekleyerek mobilyanıza farklı dokunuşlar yapabilir ve insanların içini ısıtan fantastik renklere sahip olan güzel tasarımlar gerçekleştirebilirsiniz.